Şimdi bugün bir Şubat. Bugün bir Şubat anlamı ne? beş gün sonra, yani aslında bu hafta itibariyle tarihimizin en büyük felaketinin haftasını, yıl dönümünü yaşayacağız. Üçüncü yıl dönümü. Fakat bu üçüncü yıl dönüme gelirken depremzedeyi gündem etmekte de fayda var. Bu özellikle rezerv alan yasası depremzedenin en büyük çilesi olmuş durumda. üç yıl geçti ama bu depremzedenin çilesi bitmedi.
altı Şubat'ta bağırıyorduk ya, sesimizi duyan var mı? Şimdi de bu konutlar için sesimizi duyan var mı diye haykırıyoruz. Çatlaklıklar var, su sızıntıları var, doğalgaz yok, ısınma hiç yok. Elektrikler yok, sıkıntı, suyumuz yok. Nasıl yaparız? Ki biz geçmedik bu evlere, yani çadırları veya konteynerleri tercih edeceğiz.
Deprem bölgesinde altyapı ve üst yapısıyla bir şehir, bir hayat, bir gelecek inşa ettik.
Tezgah kırıktı, kapı kırıktı. Akıyor bütün odalar, binaların girişleri çöküntü halinde, merdivenler kaymış. Yapmamışlar yani. Bitmemiş dairelere biz imza attık.
on bir ili yıkan altı Şubat depreminin üçüncü yıl dönümüne sayılı günler kala doğalgazı, elektriği, suyu olmayan, yıkık dökük tamamlanmamış TOKİ evleri tepkisi depremzedelerin. Teslim edilen deprem konutları yerine çadır ve konteyneri tercih ederiz sözleri.
Can ve mal güvenliğimiz ciddi anlamda tehlikede. Biz burada insan muamelesi görmüyoruz gibi hissediyoruz. Burası zaten bir heyelan bölgesi. Bütün duvarlar ama bütün duvarların düşme riski var.
altı Şubat depreminden canını zor kurtaran depremzedelerin barınma sorunu hala devam ediyor. Hatay Samandağ Hıdırbey Mahallesi'ndeki birinci etap TOKİ konutları üç yılın sonunda hak sahiplerine teslim edildi ama depremzedelerin iddiasına göre ortada anahtar var, oturulacak bir ev yok.
Kasım'ın on beşinde biz buraya geldik. Bu evleri teslim aldık. Üstüne duvarları çöktü bir iki yağmurdan sonra. Çimentoyla yamalıyorlar. Gerçekten yeter diyoruz.
Hatay Samandağlı depremzedeler oturamadıkları evlere taksit, aidat ve fatura ödemekten de şikayetçi.
Dün mesaj geldi bana, aidatım bin yedi yüz lira olmuş. Oturmadığım halde dört yüz seksen lira elektrik faturası gelmiş. Ben konteynerde kalıyorum.
Gaziantep Nurdağı'nda ise depremzedeler iddiaya göre rezerv alan ilan edilen arsalarından hak ettikleri evlerini teslim alamadılar. Gerekçe açtıkları davadan vazgeçmemeleri.
Depremden sonra hemen açmış bulunduğumuz yürütme durdurma talepli idari işlemin iptali davasından feragat etmediğiniz takdirde ev alamayacaksınız denilmek suretiyle açıkça tehdit edildik.
Nurdağı'ndaki bazı depremzedeler dört eve karşılık gelen arsalarından hak ettiklerini alabilmek için dava açtı. Mahkeme sürerken TOKİ'den ev çıktı ama anahtarları bakanlık yetkilileri tarafından teslim edilmiyor. Depremzedeler haklarından vazgeçmemekte kararlı.
Vatandaşlarımız anayasal hakları olan adil yargılanma haklarını kullandıkları için resmen bakanlık tarafından evsiz bırakılmak suretiyle cezalandırılmaktadır. Buradayız, korkmuyoruz ve mücadelemize devam ediyoruz.